Selam ve sevgiler sizin için.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Sağ olun, iyi akşamlar size.
İyi akşamlar efendim. Evet Suat Bey, en çok sevdiğiniz şiirinizi konuştuk ve sizin Anaya Mektup isimli bir şiiriniz var.
Evet efendim. Evet efendim. Evet efendim. Diyarbakır şivesini yazdı.
Yörenize has bir dille kaleme aldığınız bir şiir.
Diyarbakır, evet. Evet efendim.
Biz bu şiiri sizden rica etsek sevgili seyircilerimiz için.
Tabii efendim. Tabii Diyarbakır'dan <laughs> 8 sene de uzak kaldığım için biraz Diyarbakır İstanbul şivesine dönüş <laughs> olmuş olabilir. Buradaki Diyarbakırlı hemşerilerime de tabii Diyarbakır şivesine konuşacağım. Diyarbakır'daki hemşerilerime de buradan selam ve saygılarımı iletiyorum. Eminim ki şu anda beni tanıyanlardan çoğu seyrediyordur.
İnşallah, evet, evet biz de öyle ümit ediyoruz.
Evet efendim.
Anaya Mektup diyelim.
Evet, anaya mektup diyelim efendim.
Evet.
Ana merhaba. Bilesin ki mektup yazamayam. Şimdi ne yazam? Gurbet elde çaresizem, kimsesizem. Bu büyük şehirde tek kalmışam. Diyarbakır gözümde tutuyor ana. Tandır ekmeğin kokusu burnumda. Sakın gülmeyesen küçemizi özledim. Havuçtaki tahta uzanıp yatmayı özledim. Sana sarılmayı özledim ana, sana sarılmayı. Kardeşlerime bağırmayı özledim. Ahmo'yu, Sülo'yu, Veyso'yu özledim. Ana kimseye demeyesen ben Gülo'yu özledim. Bu şehir de bana Gülo'yu unutturamadı ana. Gülo'yu sevdiğimi anladım. Anlamışam ana, anlamışam. Gülo'yu sevdiğimi anlamışam. Yine her akşam babam nasıldır ana? Yine her akşam içi mi? Halen değil mi Gülo bu eve gelin gelmeyecek diye? Halen bana küsmüyor ana. Diyesen babama ben ona küs değilim. Kaderime küsmüşem ana, kaderime, yalnızlığıma küsmüşem ana, çaresizliğime. Teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Yüreğiniz var olsun. Fevzi Bey böyle bakıyor.
Heyecanlandım burada. Evet.
Şimdi bir de Fevzi Bey'den Kara Yüzüm Süre Gelsem, sevgili Emrullah Coşkun'la güzel ilahisi ve bir de arkasından Kaside-i Şerif'ini almak istiyoruz ama çok teşekkür ediyoruz. Sizin de bekleyenleriniz var, böyle sevenleriniz.
Kara yüzüm süre gelsem, sana canım verebilsem. Kara yüzüm süre gelsem, sana canım verebilsem. Nur cemali görebilsem, ya Muhammed, ey can Ahmet. Nur cemali görebilsem, ya Muhammed, ey can Ahmet. Senin ravzan güzel kokar, hasretin bağrımı yakar. Senin ravzan güzel kokar, hasretin bağrımı yakar. Gözyaşlarım çağlar akar, ya Muhammed, ey can Ahmet. Gözyaşlarım çağlar akar, ya Muhammed, ey can Ahmet. Peygambersin ahir zaman, mahşer günü eyle aman. Peygambersin ahir zaman, mahşer günü eyle aman. Seni bilen bulur iman, ya Muhammed, ey Can Ahmet, seni bilen bulur iman. Ya Muhammed, ey Can Ahmet. Senin ravzan güzel kokar, hasretin bağrımı yakar. Senin tenin güzel kokar, hasretin bağrımı yakar. Gözyaşlarım çağlar akar. Ya Muhammed, ey Can Ahmet, gözyaşlarım çağlar akar. Ya Muhammed, ey Can Ahmet. Eşiğine yüzüm sürsem, arzu halim diyebilsem. Eşiğine yüzüm sürsem, arzu halim diyebilsem. Nur elinden öpebilsem. Ya Muhammed, ey Can Ahmet, nur elinden öpebilsem. Ya Muhammed, ey Can Ahmet. Senin ravzan güzel kokar, hasretin bağrımı yakar. Senin tenin güzel kokar, hasretin bağrımı yakar. Gözyaşlarım çağlar akar. Ya Muhammed, ey Can Ahmet, hasretin bağrımı yakar. Ya Muhammed, ey Can Ahmet.
Gönül hun oldu şevkinden, gönül hun oldu şevkinden, boyandım.